Beyler arabayı bir alsanıza. Benim mouse gitti. Ya kafayı yiyeceğim ya.
Diğeri görüyor musun Furkan abi?
Maçtan çık dedim. Direkt şey olmaz değil mi lan?
Maçtan çık dediysen atar. Oyundan attı seni, artık giremezsin.
Has. Hayvan altı tamam, o da olur. Teşekkür ediyorum efendim. Ya şaka yapıyorsun ya. Aynen kanka. Ha gayret. Ha gayret kardeşim. Tamam, ben bu kiti basana kadar sen gelirsin zaten. Gel bakayım. Kafana bir pompalı vurayım senin. Tut bakayım şunu. Oy Ahmet. Bir şey söyleyeyim mi? Bomba ile göz göze geldim. <laughs> Bu tam şu sahne. Oh no. O şarkı bir video olsaydı bu video olurdu. Gerçekten bura bitti mi ya? Ben şimdi gidip drop'tan almaz mıyım o zaman? Ha? Almaz mıyım?
Bunlar babadan oğul nesil herhalde bu anası.
Oyun bana böyle bir şaka yapmaz sanırım. Tamam siz bir bitin abi. Hayır hayır hayır. Ne yapalım? Olsun. Bu oyunda dedi ki vurma abi. Tamam biz de vurmayız, ne yapalım ya. Arkadaşlar bir tane daha.
Ananı ben biliyordum ya. Ben biliyordum.
Bilal geleceğim.
<laughs> Hayır, hızlı düşüyor.
Lan bir daha. Oha! Oha!
Ben dedim çok hızlı düşüyor. Geçemedim eve.
As. Bilal bir duş al gel. Bilal hemen hızlı.
Ben duşa gidiyorum.
Ayağını yordum. Bak bak ince ince bakıyor.
Bak Bilal abi öldü bence.
Smoke attı, smoke attı.
Dur dur dur, gördüm gördüm, sıkıntı yok. Helal lan. <laughs> Eyvallah eyvallah. Lan hayır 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 hayır.
Oğlum Jirof'ta biri niye bu kadar?
Ay Mike. Havada bir koymuşum Naruto. Al bunu Instagram'a koy.
Aa, Amerikalı lan bunlar PUBG bana.
Kardeşim duyuyor musun beni ya?
Çok mu iyi vurdun?
Ya ben bu işi bırakıyorum ya. Bak ben artık zirvede bırakıyorum ya. Pardon abi. Saygılar abi. Ben buna binip gidebiliyor muyum? Ben buna gidip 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 Abi gelme. Hayır. Oğlum ben öldüm. Allah oğlum elini kolunu sallama, orada adam var, dışarıda adam var. Kit bas kiti bas kiti bas. Furki. Vallahi gidiyorduk ha. Radyasyon etkisi azalıyor. Bir zahmet azalsın.
Ne oldu abi? O neydi abi? Ah. O kafa değil mi? O kodumun silahı boncuk atarken sen beni nasıl vurdun? Gerçek miyim? Al sana gerçek miyim? Adam Deagle'la vurdu suratıma ya.
Furkan abi.
Abi özür dilerim abi.
Abi gerçek.
Abiniz.
Furkan abi.
He.
Abi niye abini s**tirme orası?
Yiyin ulan birbirinizi. Orada bir şey gördüm. Silah saldı bu. Silah var mı burada? Yok. Burada var mı? Burada var. Rush geliyor. Ya şimdi neyse sövmek istemiyorum.
Abi kusura bakma abi kusura bakma, kusura bakma.
Abi
Önlemini almadan mı hızlanıyorsun Blood kardeşim?
Söyleyeyim ben sana.
Kemerini takmıyor mu?
Kardeşim.
Mami boş boş espri yapma ama. Beni bir triggerladı şu Mami, bir hayat enerjimi attı. Gerçekten enerjim.
Teşekkürler.
Ay.
Ya hayır hayır hayır.
Çok fazla bir şey değişmedi. Her şey halen daha aynı. Hala bir oda bir salon bir evdeyim. Henüz hala şato alamadım. Veya 8-9 katlı bir evin rezidansın bilmem kaçıncı katında falan değilim.
Ama dua et, dua et. Yani bir hızla, yani genellikle üçüncü hızlandırmada bir atıyor aslında ama belki seni 3 atar ve buradan çeker gideriz.
3 at.
2 atsa da kabulüm.
Ne diyorsun?
Bas.
Basayım mı?
Bas, bas kardeşim. Bas.
Basma videosu olur mu bu?
Bas kardeşim. Bas, yanlış yaptım. Ananı.
Ne oldu?
Ananı
4K'ya McLaren aldık.
Bu ayki kirayı PUBG Mobile'e yatırmak ister misiniz? Evet, onaylıyorum. Sokakta yatmak ister misiniz? Evet. Ne yapalım? Her şey PUBG Mobile için. Evet, onaylıyorum. Emin misiniz? Evet.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet. Ya çok heyecanlı gelmişti ya. Bu ne oğlum? Bu nasıl kostüm lan? Arkadaşlar bir okuyup üfler misiniz chatte bana? Yani bir hoca var mı chatte? Bana bir üfleyebilir mi ya?
Karışma bende.
Premium'da 3 tane 10 açınca garanti üçlü efsanevi alıyorsun abi diyor. Ha, öyle mi? Bakayım ona. Zaten buradan hiçbir şey... Oğlum çıktı lan. Oğlum çıktı. <laughs>